Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Evet, sabaha izlemişsinizdir. Yeni planı bu akşam, akşam enerjileriyle alacağız. Yeni planı ne? Evet, hazırsanız başlayalım. Tabii ki akşam izleyenler için iyi akşamlar diyelim. Anlık enerji önce tam şu anda zamansızdır ve kolektiftir açılımlar arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Bir tane kart gördüm ama bakalım. Nasılsın diyelim. Yetim. Mutlu mu mutlu? Daha yüksek bir güç. Şişedeki mesaj. Bitmemiş senfoni. Evet. Şimdi diyor ki nasılsın dedim arkadaşlar. Bu kişi diyor ki yani o kadar böyle yalnız hisseden, tek başına kalmış. Hep bu kartı gördüğümde bakın bir yuva var. Yuvada tek başına bırakılmış yavru bir kuş gibi. Hiç kimsenin olmadığı bir yerde. Hiç kimsenin görmediği, duymadığı, hani feryat etse de feryadını duyan hiç kimse yok sanki. Ve bu durumda fakat çevresine de bunu hiç belli etmiyor. Yani mutlu mu mutlu. Burada zoraki gülme, işte çevresine gülücükler saçma ve içi kan ağlıyor. İçi kan ağlayan fakat mutlu rolü yapan birisi var. İnancını korumaya çalışıyor. Yani inancı işte Allah'ın da bir bildiği vardır. Veya inancı her neyse burada maneviyatına da güvenen birisi var. Bir konu bitirilmemiş bir konu var burada. 10 numaralı bitmemiş senfoni. Yani bir konuya takılmış, o konuyu bitiremiyor. Bitmesi. Bağlantı kurmak istediği birisi var sanki. Bağlantı kurmak istediği birisi var. Dolaylı olarak veya çevre, insanlar kendini anlasın. Burada ben şey de aldım. Benim hikayem bitmedi. Çok demoralize durumda geldi. Kötü durumda geldi. Benim hikayem bitmedi. Ama insanlara kendini anlatmaya çalışıyor. Fakat dolaylı yollardan açık açık konuşamayan birisi, ben yalnızım, benim yardıma ihtiyacım var demek istiyor. Fakat kimse de kendini anlamıyor sanki. Kendi gücüne de sahip çıkmak isteyen birisi var. Bazı arkadaşlarım için burada bir hikayesi var geçmişten getirdiği. O kişiyle arasında iletişim kopmuş, o bağı tekrardan kurmak isteyen, dolaylı mesajlar gönderen birisi var. Sizinle ilgili anlık enerjide ne durumda? Işıl ışıl. Bakın arkadaşlar maske takıyor ya, size de her şey yolunda diyor. Hiçbir sorun yok. Mutluyum. Bolluk bereket içindeyim.
Hazırlıklı. Huzur. Döne döne. Hadi ikisi de geldi. Önce bunu almak istedim. Çatışma ve kaos. Hayal edin. Şimdi deste altına o rüzgarın değişmesi. Arkadaşlar bu kişide bir şeyler olmuş. Bunu kimse bilmiyor. Belki siz bile bilmiyorsunuz. Bir şeyler yıkılmış hayatında. Yıkılan kule gibi alabilirsiniz. 12 numaralı rüzgar tersten esmiş ve hayatında bir şeyler ters yüz olmuş. Bunu bilinç altında bu durum var. O konuya takılmış olabilir. Şimdi sizinle ilgili anlık enerji dediğimde burada sizinle ilgili de sanki bir şeyler bitmiş ve onu toparlamak istiyor belki de. Huzur, siz onun huzur kaynağısınız. Ne olursa olsun huzuru sizde bulan <clears throat> birisi var. Fakat şu anda göründüğü gibi olmayan, bu kötü anlamda değil arkadaşlar. Yani şu an iyi değil. Hayatında kendini nasıl yansıtıyorsa tam tersi bir durumda. Çok işte beraber değilsiniz, uzaktır. Bolluk, bereket enerjisi harikayım değil. Maske takıyor. Mutluyum diyorsa maske takıyor. Böyle bir durumda anlık enerjide size karşı maskeli bir tavırda, yani kendi acılarını, şurada yetim bir kuş vardı ya, onu bilmenizi sanki istemiyor. Siz onun ne olursa olsun huzur kaynağısınız. Burada hazırlıklı kartını verdi. Sizinle yeni başlangıç yapmak, sizinle beraber, ben buraya bir kart daha almak istedim. Neye hazırlıklısın? Mutlu tesadüfler. Yani sizinle tekrardan beraber olmak, tekrardan, ama bunu da biraz şeye bırakıyor, şansa bırakıyor sanki. Bir şans olsa da bunu da bekliyor. O şansın geleceğine de inanıyor aslında. Bir araya gelsek, karşılaşsak veya bir şeyler olsa. Şurada arkadaşlar dolaylı yollardan bir şeyler anlatmak istiyor dedik ya. Kısır döngülere girmiş. Bu kişinin iç çatışmalarının çok fazla olduğunu düşünüyorum. Sizinle ilgili, hayatıyla ilgili hayaller var. Fakat hayallerini burada iç çatışmaları var. Bazen de hayallerine sığınıyor. Sizinle ilgili hayalleri var. Gelecekle ilgili hayalleri var. Ve bu kişiyi bu durum mutlu ediyor. Fakat iç çatışmaları çok fazla var. Yalnızlık hissiyatı çok fazla var. Siz onun huzur kaynağısınız. Belli kısır döngülere burada anlık enerji çok enteresan verdi. Bir tane kart daha almak istedim. Evet.
Yani belli noktalarda zorlanıyor. Kısır döngülere giriyorsunuz. Fakat bunu çözmek yerine ya dolaylı anlatıyor, biraz böyle eylemsiz kalıyor. Çünkü yalnızlık hissiyatı şöyle böyle değil arkadaşlar. İç dünyasında ki fırtınalar kopan ve bunu hiç kimsenin bilmesini istemeyen, bakın denize kartı geldi yine. Çok yalnız bir insanın enerjisi. Yani içsel yalnızlık. Çevresi kalabalıktır, etrafında birileri vardır. Ondan bahsetmiyorum. Evet, planını anlat. Evet, akşam enerjilerinde daha demoralize geldi. Planın asa beşlisi. Tabii ki bunu alacağım üstüne. Kupa yedilisi. Azize. Asa dokuzlusu. Kupa şövalyesi. Evet. Asa altılısı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var burada. Deste altında ne var? Asa ası. Bakın ne olursa olsun heyecanlanıyor. Sizi istiyor. Sizinle yeni bir başlangıç istiyor. Arzu, tutku var burada. Başlamakla yeniden veya sizinle hayata dönmek, sizinle başlamakla ilgili arzu, tutku var burada. Baskın burç olarak balık geldi. Geri planda aslan var. Öyle söyleyebilirim. Yay var diyebilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni planı ne dedim? Bakın mücadele etmek. Rakipler var. Kolay bir durum değil. Rakipler var. Rakiplerle mücadele etmek istiyorum. Önüme çıkan engellerle, ikimiz arasındaki engellerle ilgili mücadele etmek istiyorum ve bakın burada bir kupa şövalyesi var. Kupa şövalyesi gibi gelmek istiyorum. Yani beyaz atlı prens ya da prenses olarak algılayabilirsiniz. Duygularımla sana gelmek istiyorum. Sana duygularım var. Bu gerçek ve burada engel olan, yarım kalan her ne var ise başarılı olmak. Biraz ben şey de aldım burada. Sizin gözünüze girmekle ilgili bir durumu da var. Siz onu takdir edin. Siz onu alkışlayın. Ve yani sizin istediğiniz şekilde bir erkek ya da kadın olmakla ilgili bir durumu var. Planında bu var. Fakat burada Azize bakın kafa karışıklığı var. Hayalleri, ben kupa yedilisi biraz kafa karışıklığı kartıdır. Çoğu hani genel enerjilerde ben burada şöyle aldım. Özellikle de Hayatınızda üçüncü kişiler yok ise, yani ilişkiniz ikili bir ilişki tipinde, hani partner anlamında veya sevgili eş anlamında yok ise sizinle ilgili hayalleri var bu kişinin. Sizinle ilgili planında sizinle ilgili hayallerini gerçekleştirmek var. İşte nedir o? Sizin takdirinizi kazanmak, işte başardım demek, herkesin gözü önünde bir araya gelmek, böyle bir durum var. Ancak merkezde bir asa dokuzlusu var. Şimdi buna gireceğim, bu detayları alacağım. Ondan önce eğer diğer kişiler var ise, bu kişinin hayatında birisi var ise bu sefer şunu söylüyor. Bakın, evet diyor, savaşmak istiyorum, mücadele etmek istiyorum, bir kıskançlık konusu var, bununla mücadele etmek, sana istediğin gibi gelmek istiyorum. Fakat bir Azize figürü yüzünden kafam karışık. Belki de bu yüzden yaralanmamak adına, daha fazla yara almamak adına gardımı alıyorum, kendimi geri çekiyorum diyor. Burada. Değilse arkadaşlar, biraz önce ilk söylediğim gibi ise, yani sizinle ilgili hayallerim var. Bir anneden de bahseder bazen. Burada geri çekilen her şeye rağmen, yani bunu istiyor fakat şu an geride duruyorum diyor. Çok yaralarım var dedi. Buraya tabii ki kart alacağım. Çünkü şuralar çok güzel geldi arkadaşlar. Planları çok güzel geldi. Acaba aranızda üçüncü kişi değil de bir anne figürü mü engel? Bundan dolayı mı kendini geri çekiyor? Kendini niye savunmaya alıyorsun? Yani arkadaşlar şöyle söyleyebilirim, bir kupa kraliçesi. Şimdi biraz önce söylediğim gibi üçüncü kişiler var ise bu üçüncü kişilerden kaynaklı kafası karışık. Bakın net söyleyeceğim burada. Size gelmek istese de, sizin enerjinizi istese de bir kupa kraliçesi var burada. Sizin duygularınızı istiyor, size doğru koşturarak gelmek istiyor. Planında bu var. Fakat daha güçlü olması gerekiyor. Yani şuradaki durum, işte hayatındaki kişi kafasını karıştırıyor diyebilirim. Burada belli bir dönem kendini geri çekmiş, bu karışıklığı gidermek için, yara almamak için. Çünkü zaten yaralandım, belli yaralarım var, çok savaştım, mücadele gerektiren bir durum. O yüzden sizin ondan vazgeçmenizi de istemiyor ve burada güce gelip geldikten sonra sizin için mücadele etmek istiyor bu kişi. Net yani, burada da baskın şeyler geldi. Bakın yengeç etkisi çok baskın, aslan etkisi. Değilse üçüncü kişinin olmadığı ilişki tiplerinde niye böyle tavır alıyorsun dediğimde, evet savaşmak istiyorum. Fakat şu an seninle ilgili hayallerim var. Hayallerim büyük. Bunu yapabilmek için senin duyguların Almak istiyorum. Biraz şeydir, beslemektir kupa kraliçesi. Fakat biraz daha güce ihtiyacım var diyor bu kişi. Hani ikiniz arasında bir anne engeli var ise arkadaşlar bu durum da önemli. Çünkü yetersizlik durumu var. Güçlenip sizin için daha güçlü olup mücadele etmek isteyen birisinin enerjisini aldım ben burada. Evet, güzel. Diğer destemi alıyorum. Yeni planın. Burada her ne kadar kötü durumda olsa da anlık enerjide arkadaşlar. Her ne kadar kötü durumda da olsa yani sizin ondan vazgeçmenizden de korkuyor bu kişi. Belli dönemler vazgeçtiyseniz, ondan uzaklaştıysanız bu kişinin gardını, ya gardını değil, modunu düşürüyor. Böyle siz onun güç kaynağısınız. Destek kaynağısınız. Güzel planları var bence. Tılsım beşlisi. Güneş. Çok güzel oldu bu kart. Değnek beşlisi. Arkadaşlar burada rakipler ve kıskançlık konusu üzerine çok fazla vurgu var ya. Yani bu durum bu kişinin modunu gerçekten düşürüyor. Beşli kartlarda kupa üçlüsü. Yani mutlu olmak istiyor. Ben bu açımda şöyle yapacağım. Lenormand'ı da alıp öyle yorumlayacağım. Azize bakın. Bilinçaltında bir Azize var. Bir anne var. Yani bu konuya takıntılı olmuş olabilir. Yani anneyle ilgili siz gizemli tavırlarınız var ise sizden emin değil belki de siz onu artık istemiyormuşsunuz pozisyonda olabilirsiniz. Bu duruma takıntılı. Lenormand'ı da alıp beraber yorumlayacağım. Yeni planın ne? Burada çok bakın şu aşka bu kişinin genel enerjisi mi bu? Çok yükseliyor. Sonrasında detaylar. Fakat güneş kartı olduktan sonra arkadaşlar yani ne olursa olsun aydınlanır. Ne olursa olsun planımı gerçekleştiririm diyor. Tutku kartıdır. Köprü. Büyüteç. Ay, güneş ikinci kez geliyor arkadaşlar. Yani olay burada bu kişi ne olursa olsun istediği planı gerçekleştirebilir. Güneş kartını ikinci kez verdi. Evet.
Ben bunu nereden aldım şimdi? Köprü kartı. Hadi buraya koyayım arkadaşlar. Bakın. Şöyle koyayım. Evet, bir gizem, gizlilik durumundan da bahsedebiliriz. Şimdi arkadaşlar ikisini beraber yorumlayacağımı söylemiştim. Hayır, buraya mı gelmişti? Pardon, köprü buraya geldi değil mi? Değilse de ben şu an demek ki böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Yeni planın ne dedim? Akşam enerjileriyle biraz sonra tavsiye kartlarını da aldık. Çok fazla bakın beşli kart beşli. Çok fazla mücadele kartı var. Ben para konusu ne zaman gelecek diye düşündüm. Bir para yokluğundan bahsedenler de var. Bir yoksunluk enerjisi içinde olanlar var. Fakat her şeye rağmen size olan arzusu, tutkusu, isteği bu kişiyi hayata bağlıyor. Bir yokluk enerjisi var. Çünkü mücadele etmesi gereken konular var, kişiler var. Belki maddiyatla mücadele ediyor, diğer kişilerle mücadele ediyor. Bir kıskançlık konusu diğer kişilerden kaynaklı olmuş olabilir. Ama her şeye rağmen sana, sen yanımda olmasan da, senin yokluğunu çeksem de, maddi sorunlar olsa da senin sana olan arzum, isteğim, sana olan heyecanım beni hayatta tutuyor diyor bu kişi. Yani bu durumdan vazgeçmedim diyor. Seni istemekten ne olursa olsun vazgeçmedim diyor. Beni heyecanlandırıyorsun. Planı ne dedim? Şurası çok güzel verdi. Dediğim gibi bu kartı farklı bir konumda da olabilir ama buradaydı sanki. Seninle o köprüleri tekrar tekrar kurmak istiyorum. Güneş açacak. Bitti. Burada da güneş kartı var. Ne olursa olsun tekrardan bir araya geleceğiz. Ya da zaten bir aradasınızdır. Aradaki sorunları çözeceğiz. Burada bağlantınız koptu ise o köprüyü tekrardan beraber inşa edeceğiz. Her şey aydınlanacak. Yaz vurgusu var burada. İki tane güneş kartı, Ağustos vurgusu. Yani sıcaklık, iyi niyet, tüm karanlıkların aydınlanması. Planım bu diyor. Burada ben bu kişinin şöyle bir özelliği olduğunu düşünüyorum. Çok detaycı birisi. İnce, küçük ayrıntılara çok fazla takılan birisi. Bakın büyüteçle bakıyor. Özellikle şu engel olan kişilere, sorunlara, mücadele durumuna çok takılmış durumda. Yani mücadele etmem gereken konular var veya bir kıskançlık konusu olduysa aranızda bu konuyu büyüteçle bakıyor. Bakın gözünde çok büyütüyor. Mücadele etmesi gereken kişiler, beraber mücadele ettiğiniz kişiler bu konuyu da gözünde büyütür. Aslında çok zor bir durum da değil belki de. Fakat bu kişi gözünde bu durumu büyütüyor ve evet diyor, planlarım içinde detaylı bakıyorum diyor. Rakiplerime detaylı bakıyorum. Rakip var ise mücadele etmem gereken konular işte paradır, iştir, kariyerdir, diğer kişi engelleridir, annedir, ailedir. Bunlara bakıyorum. Bunları detaylı şu an planım kapsamında detaylı inceliyorum dedi.
Detaylı incelemek, bu kadar derine hani inmek ve biraz kırgın enerjiler, biraz böyle bulutlar kartıyla beraber verdi. Bu inceleme hiç de iyi değil. Şurada güzel geliyor bakın. Yükseliyor enerjisi. Fakat bu detaylara, engellere, mücadele etmem gereken konulara ya da dediğim gibi aranızda siz o konuyu biliyorsunuz, mevcut bir kıskançlıktır, takıntı olan bir konu var ise bundan kaynaklı böyle bir kırgınlık, bir demoralize olma durumu var. Bir karanlık enerji. Fakat güneş iki kez geldi arkadaşlar. Şuraya takılmayın. Bu kişi ne olursa olsun. Evet, mutlu olacağız dedi. Mutlu olacağız, kutlama yapacağız. Çevremizle beraber, herkesle beraber, herkesin duyup göreceği şekilde ve güneş açacak. Her şey aydınlanacak. Mutluluk enerjisi, sıcaklık enerjisi var burada. Planım bu diyor. Bir araya geleceğiz diyor ayrıysanız. Veya beraber mutlu olacağız. Her şey aydınlanacak. Evet. Şimdi gelelim tavsiye kartlarını alacağım. Nereden alacağım? Alev destesinden alacağım. Ne yaparsın diyelim. Yine ilişki tiplerine göre ayıracağım arkadaşlar. Birinci grup, ikinci grup. Yani diğer kişinin, sevgilinin ya da eşin olmadığı bu grup, olduğu bu grup. Evet, size de tavsiye yine evrenden mesajlar destesini alalım. İster bu kişiyle ilgili alın, isterse arkadaşlar kendinizle ilgili alabilirsiniz. Evet, birinci grupta bakalım ne diyecek? Hasret. O yoğun arkadaşlar. Çok şehvet, tutku, arzu, istek var. Sizi deli gibi özleyen, yanında değilseniz birisi var. O kadar büyük bir özlem ki. Hasretinizden, aşkınızdan yoğun bir tutku enerjisi var. Deyim yerindeyse ölen birisi var. Çok özlemiş. Beraberseniz o tutkuyu tekrardan alevlendirmek. Aranızdaki mesafeyi, köprüleri tekrar, bakın burada köprü vardı, kurmak, oluşturmak. Çok güzel. Çünkü seni çok istiyorum diyor. Size tavsiye burada yıldız tohumu. Özünüz büyülü birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkıyor. Büyünüze inanın. Şimdi burada birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta şey konusundan biraz reenkarnasyon gibi algılayabilirsiniz. Veya hani şöyle, siz bu durumu Sorun neyse, olay neyse her şeyi çözebilecek bir potansiyeldesiniz. Sonsuz ihtimaller, sonsuz sayıda olasılıklar var. O şekilde düşünmeniz gerekiyor. Özünüzü unutmayın diyor. Ve büyülü bir yapınız var. Yani her şeyi büyülü bir şekilde çözebilirsiniz. Kendinize güvenin dedi. İkinci grup diğer partnerin, eşin ya da sevgilinin olduğu ilişki tipleri için. Ödün, gurur. Ay çok fena geldi. Bu kişi ne yaparsın dedim. Gururundan, onurundan taviz vermek istemeyen birisi var. Yani biraz daha ödün nedir? Birini seçtiğimiz zaman seçim olayı gelmişti bu açılımın genelinde. Sabahla beraber değerlendiriyorum. Taviz vermem gerekir. Zorlu ilişki tiplerinde zaten taviz verilmeden değil mi? Zordur. Bundan da ödün vermek istemeyen, gururunu da alaşağı etmek istemeyen birisi var burada. Gururum, onurum ya da taviz vermek istemediğim konular var. Gurur yapıyor. Yani sizi istese de gurur yapan şu an için birisinin enerjisi var. Size tavsiye durgunluk. Durgunluk yakında geçiyor. Bu dönemi kişisel gelişim için bir araç olarak kullanın. Enerjinizi yükseltin. Siz enerjinizi, evet durgun bir dönem. Bu kişi gereksiz böyle şeylere takılmış belki de. Yakında bu dönemden çıkıyorsunuz. Çok pasif, hiçbir şey ilerlemiyor. Kaplumbağa hızında diyorsanız bu dönemden çıkıyorsunuz. Bunu kendiniz için, gelişiminiz için bir araç olarak kullanın dedi kartımız. Ne diyelim? Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.